Edebiyat. Düşünce, duygu ve hayallerin sözlü veya yazılı olarak güzel ve tesirli biçimde anlatılma sanatı. Arapça olan edebiyat kelimesi edeb sülâsi mastarının ismi mensubunun çoğuludur, yani kelime edebînin at eki ile yapılmış cem-i müennes sâlim şeklidir. Arapçada edeb kelimesi, davet, husûsî olarak yemeğe davet manasını taşımaktadır. Edeb'e çeşitli yazarlar farklı veya birbirine yakın manalar vermişlerdir. Ebû Zeydü'l-Ensârî kelimenin, güzel bir nefis riyâzâtı ve herhangi bir fazilet manasına geldiğini kaydederken, Seyyid Şerif Cürcânî de, herhangi bir yanlışı düzeltmeye yarayan bilgi olarak tarif etmiştir. Meşhur İtalyan müsteşriki Nallino kelimenin Câhiliye devrinden hicrî ikinci asra kadar güzel ahlak ve adeti ifade ettiğini, üçüncü yüzyılda din ilimleri ile alet ilimlerinin ayrılması ile, edebin alete ait ilimler arasında yer aldığını ifade etmektedir. Emevîlerin son devirlerinde halifeler çocuklarının yetiştirilmesi için müeddibler tayin etmişlerdir. Zamanla Abbasi halifeleri ile onların vezirlerine geçen ve tayin edilen müeddibler çocuklara şiir, tarih ve din bilgisi öğretmekteydiler. Kelime manasını çok sonraları kazanmıştır. Kelime Türkçe'de de sıra ile, ahlaki bir mana, dile ait ilimler, güzel yazma sanatı ve onun öğretimi, edebî yazılar, herhangi bir mevzu ile ilgili yayınlar ve lüzumsuz yere sözü uzatmak, edada sanata yer vermek manalarında kullanılmıştır. Katip Çelebi, sözde ve yazıda hataya düşmekten kurtaran ilme edeb ilmi, ilmül edeb, derken, Şemseddin Sami edebiyatı, bir lisanın doğru ve yanlışsız söylenmesiyle okunup yazılması olarak ele alır. Muallim Naci ise, edeb sözünün içinde bulundurduğu yüksek ve lafızla ilgili manaları, insanın vicdanına işleyecek derecede tesirli olan beli sözlere edebiyat demektedir. Bütün bu görüşler edebiyatı ahlaka bağlayan terbiye vasıtası sayan görüşlerdir. Bunlardan farklı görüşler de vardır, kimisine göre edebiyat, hakikatin dilidir, kimisi şiir ve hayal sanatı olarak tarif ederken, bazısı manevi hayatın yükselmesi için vasıta bilmişler ve güzel sanatların bir kolu saymışlardır. Gerçekte edebiyat, malzemesi dil olan bir güzel sanattır. Fakat her edebiyat kendi devrinin düşünce, hayal, duygu ve zevklerine yer vermektedir. Bu durumda edebiyatın doğduğu milletin değerlerine bağlılığı olduğu gibi kaynak olarak kullandığı değerleri de vardır. Böylece ortaya konan eserleri edebî yönden alelade eserler, sanat değeri taşıyan eserler ve şaheserler olarak üç grupta toplamaktayız. Edebiyat, insanoğlu ile birlikte vardır ve ilk şiir mersiye şeklinde Habil'in ölümü üzerine Hazreti Adem tarafından söylenmiştir. Fakat bu eserlerin bir kısmı dilden dile söylene söylene gelirken, bir kısmı da yazıya geçirilmiştir.
Böylece şifahi, sözlü ve yazılı edebiyatlar ortaya çıkmıştır. Sözlü, şifahi edebiyat. Eski ve büyük milletler destanlara sahiptirler. Başından büyük maceralar geçmemiş, tarihte önemli roller oynamamış, büyük işler yapmamış milletlerin destanları yoktur. İşte tarihin başlangıcı sırasında veya tarihten önce milletlerin karşılaştıkları hadiseler, onlara karşı aldıkları tavır ve vaziyetler destanların, dini ve kahramanlık efsanelerinin ve hikayelerin doğmasına sebep olmuş ve sözlü edebiyat ortaya çıkmıştır. Bunların bir kısmı yazıya geçirilmiş, bir kısmı ise tarih içinde unutulmuştur. Bugün de sözlü edebiyatımız yazılı edebiyatın yanında varlığını sürdürmektedir. Yazılı edebiyat, metinlerin yazıya geçirilmesi ile başlamıştır. Yazılı edebiyata sahiplik yönünden eskilik gösteren pek az millet vardır. Bunlar, doğuda, Türk, Arap, Çin, Hint, Fars, batıda Latin ve Yunan'dır. Batı edebiyatlarından Fransız edebiyatı on birinci, İspanyol edebiyatı on ikinci, İtalyan ve Alman edebiyatları on üçüncü, İngiliz edebiyatı ise on dördüncü yüzyılda yazılı olarak ortaya çıkmışlardır. Türk edebiyatında ise, Büyük Hun İmparatorluğundan kalma bazı metinler bir tarafa bırakılırsa asıl yazılı metinler sekizinci yüzyılda görülmektedir. Bu durumda yazılı edebiyatımızın bugünkü Avrupa milletlerinden en azından üç beş asırlık bir zaman öncesinde varlığı görülmektedir. Yazılı eserler sözlü edebiyattan daha iyi muhafaza olunmuştur. Fakat yazılı edebiyat sözlü edebiyat gibi doğrudan doğruya dinleyiciye hitap etmediği için, halktan uzaklaşmış, yapmacık bir hal almıştır. Edebiyat güzel sanatların bir şubesidir. Her güzel sanat şubesinin bir gayesi vardır. İnsanda güzellik duygularını uyandırmak için her sanat şubesinin faydalandığı malzeme farklıdır. Resmin malzemesi çizgi ve renktir. Mimaride taş, toprak gibi hacim malzemesine ihtiyaç vardır. Edebiyatın malzemesini de dil yani lisan teşkil eder. Edebiyatın konusu. Edebiyatın konusu çok geniştir. Dünyada görülen ve yaşanan her şey edebiyatın konusu içine girer. Fakat edebiyatı sanat haline getiren konu değil, konuyu ele alış, işleyiş, söyleyiş tarzıdır. İnsanlara utanç veren iğrenç ve pis şeyler, küfür ve hakaret eden ifadeler, güzellik duygusunu incittikleri için edebiyat sahasına girmezler. Edebiyat terbiye dışına çıktı mı, güzel olma özelliğini kaybeder. Kışkırtma maksadını güden eserler de edebiyat sahasına sokulmaz. Edebiyatın faydası. Edebiyat, insanları iyiye, doğruya, güzele yöneltmek için ahlaki bir gaye taşıdığı zaman büyük faydalar temin eder. Edebiyat, insanların hayatını, duygu, düşünce ve hayallerini anlatır. Bu suretle ufku genişletir. Edebi eserler insanlarda uyuyan duyguları uyandırır ve besler, onlar aracılığı ile geçmişte veya uzaklarda yaşayan insanları tanır ve dost olurlar. Edebiyat, insanlara hayatı, dünyayı ve insanları sevdirir.
İnsanların çoğu duygu ve düşüncelerini anlatamazlar. Büyük yazarların eserleri, onlara hem nasıl yaşanılacağını, hem de nasıl konuşulacağını öğretir. Güzel eserler, bizim duygu, düşünce ve hayallerimize çeki düzen verirler, kendi kendimize yapamadığımız meseleleri çözerler. Edebî eserler, malzemesi dil olan ve sanat maksadı ile meydana getirilerek insanın hayal gücüne seslenen ve duygularını harekete getirerek heyecan ve zevk veren eserlerdir. Bir ticaret kitabı, tıp kitabı, matematik kitabı, hayal gücüne tesir etmez. Ruhi reaksiyonlar ve güzellik duyguları vermez. Fakat edebî eserlerde, çekici, nükteli, ahenkli, duygu ve hayal uyandırıcı bir taraf vardır. İyi yazılmış şiir, roman ve tiyatro eserleri tıpkı resim, mimari gibi güzellik duygusu uyandırırlar. Bu güzellik duygusu konudan değil, onun ele alış ve anlatış biçiminden ileri gelir. Edebiyat tarihi, bir milletin tarihi içinde vücut bulan edebî eserlerde, onları meydana getiren yazar ve şairleri, tarih sırasına göre inceleyen, değerlendiren bilim koluna denir. Edebiyat tarihinin asıl konusu eserler ve kişilerdir, ancak yazarları yetiştiren şartlar, zaman, çevre, iktisadi, siyasi, tarihi ve kültürel olaylardır. Bunlar dolaylı olarak edebiyat tarihini ilgilendirirler. Edebiyat tarihçileri, yazar ve şairlerin sosyolojik, estetik, psikolojik yapıları üzerinde dururlar, ortaya konulan eserlerle yazarların ve devrin diğer şartlarının bağlantılarını araştırırlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için, beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.